Satış programı üzerinde satış ekranında carilerimizin borç veya alacak bakiyelerini görüntüleme işlemi. Satış ekranı üzerinde bakiye gösterimi sağlanabilmesi için öncelikle yetkili, özel tanımlar, özel ayarlar sekmesine giriş yapıyoruz. Bu alandan cari ayarlarına giriş yaptığımızda satış ekranında cari bakiyesi göster seçeneğini aktif ediyoruz. Satış ekranımızı kapatıp açıyoruz. Daha sonrasında hemen cari bilgileri altında cari bakiyesi alanı eklenmiş oluyor. Cari seçimi işlemi sonrasında bu alanda carilerimize ait borç veya alacak bakiyesi görüntüleyebiliriz.